üçe bakalım. Her katında iki daire olan bir apartmanın önündeki ağaç apartmanın birkaç katının görünmesine engel olmaktadır. Bu apartmandaki dairelerden her birinin aidatı dairenin altındaki katların sayısının iki katı ile dairenin kaçıncı katta olduğunu belirten sayının toplamına eşittir. Şimdi bu daire x'inci kattaysa B dairesi, A dairesi iki yukarıda olduğu için x artı ikinci katta, C dairesi de bunun üzerinde olduğu için x artı üçüncü kattadır. Bu bir. iki. Ee, diyor ki her birinin altındaki daire sayısı. Bunun altında A daire varsa bunun altında A artı iki daire vardır. Bunun altında da A artı üç daire vardır dolayısıyla. Evet. Diyor ki altında katların sayısının iki katı ile dairenin kaçıncı katta olduğunu belirten sayının toplamı aidatı eşit. A ile B dairenin aidatları toplamı altmış ikiymiş. Şimdi bunların aidatları toplamı altmış ikiymiş. Şunun iki katı ile bunu topladığımda, bunun iki katı ile bunu topladığımda aidatlarını bulacağım. Başlayalım. iki tane A artı iki artı x artı iki artı iki A artı x eşittir altmış iki. Buradan iki A burada var. iki A burada var. dört A. dört A artı x, x A iki x. dört iki daha altı, elli altı. Buradan iki A artı x eşittir yirmi sekiz olur. Şimdi bize neyi soruyor? C dairesinin aidatı. Bunun iki katıyla iki A artı altı ile kaçıncı katta olduğunu toplayacağım. Artı x artı üç. Bu da iki A artı x artı dokuz olur. iki A artı x'i yirmi sekiz bulmuştum. dokuz eklersem C dairesi, dairesinin aidatı otuz yedi T L olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir.